Efendim herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün yirmi Ocak iki bin yirmi iki Perşembe günü. Ondan önce borsa yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz canlı yayın yapma hakkımız elimizden alındığı için video kayıt yöntemiyle bu sabah yine yayınımızı yapacağız. Kanalımıza yükleyeceğiz ve inşallah bugünün önemli finans haberleri ve piyasa analizleriyle tekrar karşınızda olmuş olacağız. Her zaman olduğu gibi yurt dışı piyasalarıyla başlayacağız efendim. Daha sonra günlük bülteni paylaşacağız ve analizlerimizle birlikte en son Borsa İstanbul'un teknik analizini yaptıktan sonra sizlerle seansa gitmiş olacağız diyelim. O zaman fazla vakit kaybetmeden başlayalım müsaadenizle. Önce dün akşamki rakamlara bakalım. Dow Jones sıfır doksan altı negatif kapattı. S and P sıfır doksan yedi negatif kapattı ve Nasdaq bir on altı eksi bir on altı negatif kapatmış oldu. Dün akşam A B D piyasaları negatif kapattı arkadaşlar. Peki Asya piyasaları şu dakika itibariyle durum nedir? Son saate girmek üzereyken pozitif bir seyir var. Güney Kore Kospi sıfır otuz yedi pozitif, Japonya Nikkei Endeksi bir otuz dokuz pozitif ve Çin Şangay Endeksi sıfır yirmi üç pozitif yeşil diyebiliriz. E, tabii böyle çok büyük bir e, risk iştahı var diyemeyiz ama sonuçta şu an itibariyle kırmızı bir e, tablo yok karşımızda. E, peki vadelilerde durum nedir arkadaşlar? Şu dakika itibariyle Dow Jones sıfır otuz dokuz, sıfır otuz sekiz <clears throat> pozitif, e, S and P sıfır otuz iki pozitif ve Nasdaq sıfır kırk pozitif devam ediyorlar güne. Efendim o zaman geçelim hemen. Ee, önümüzde Dow Jones grafiği var görmüş olduğunuz gibi. Dün de bahsetmiştik, bu otuz beş bin altı yüz seviyesinin altına indikten sonra bizim için önemli rakam otuz beş bin seviyesiydi, bu bölgeydi. Ee, ve dün buradan bir destek aldı gördüğünüz gibi kapanmadan hemen önce arkadaşlar ve şimdilik şu bölgede seyrini sürdürüyor. Yeni bir zirve yapacaklar mı? Çok zannetmiyorum yakın zamanda arkadaşlar ama beklentimiz Dow Jones'un şu bölgelerde biraz daha en azından birkaç gün, yani bugün yarın stabil hareket etmesi ama önümüzdeki haftadan itibaren tekrardan yeni bir hareket başlayacaktır. Artık aşağı yönlü mü olacak bu hareket yoksa yukarı yönlü mü olacak? Bunu izleyip göreceğiz. Fakat şu an sanki biraz daha aşağı yönlü olma ihtimalinin yüksek olduğu söylenebilir. otuz beş bin seviyesi şimdilik destek olarak çalışıyor. Eğer bu bölge kırılacak olursa aşağıda bizim daha önce test ettiğimiz Eylül-Ekim ayında ve Kasım ayında test etmiş olduğumuz arkadaşlar otuz dört bin beş yüz seksen üç seviyesi var ki biliyorsunuz bu yükselişten sonra e, yükseliş bitti dediğimiz günden sonra daha doğrusu arkadaşlar son test ettiği bölgeler bu bölgelerde <clears throat> bu bölgelerde özür dilerim. E, ve eğer bu bölgelerde kırılacak olursa e, yani aşağı yönlü piyasa devam edecektir. otuz beş bin seviyesini şimdilik takip edeceğiz efendim.
Geçelim S and P'ye. S and P'de durum nedir? dört bin beş yüz kırk altıyı önemsiyorduk biliyorsunuz. Daha önce de iki defa test etmişti. Bu bölgeyi kıramamıştı. Şimdilik altında bir kapanış almış gibi duruyor ama e, daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Altında kapanış aldıktan sonra ki mumların da aşağı doğru inmesi lazım. Asıl S and P'de bu dört bin beş yüz kırk altı seviyesi kırılacak olursa e, o bize işaret fişeğini ateşlemiş olacak. Ne yazık ki aşağı yönlü bir piyasanın başladığına dair. Bu nedenle e, bugünkü hareketleri e, S and P'nin izlenmeli efendim. Eğer dört bin beş yüz kırk altının altında kalmaya devam ediyorsa temkinli hareket etmek lazım yurt dışı piyasaları için. Altta da dört bin üç yüz doksan üç seviyesi bizi bekliyor ki Ekim ayında o bölgeye kadar inmiş. Ondan sonra tekrar atağımızı yeni bir zirveye doğru yapmıştık biliyorsunuz. Buradan DAX'a geçelim. DAX e, on altı bin seviyesinin altına inmişti ve şimdi e, dün söylemiştik on beş bin yedi yüz elli yedi seviyesinin altına pin bıraktı. E, fakat içerisinde kalmasını bekliyorduk birkaç gün daha. E, biraz daha aşağı doğru sarktı arkadaşlar, görüyorsunuz ama kapanışı bu bölgenin içerisinde yapmış oldu. on altı bin seviyesiyle on beş bin yedi yüz elli yedi seviyesi, bu rakamları unutmayalım lütfen. Bu seviyelerin arasında arkadaşlar <clears throat> şimdilik e, DAX'ta biz bir hareket göreceğiz bugün ve yarın. E, ama yine önümüzdeki hafta çok kritik olacak. Yani çok kritik bir haftaya gireceğiz. E, Ocak ayının son haftası olacak. Ve e, her yıl genelde realize olunan hafta, e, ay olarak, ay olarak bilinen e, Şubat ayına girmiş olacağız bir sonraki haftada. Dolayısıyla önümüzdeki hafta Ocak ayının son haftası borsalar için e, çok kritik bir hafta olacak arkadaşlar. Yarın yine bahsederiz bundan. Şimdilik on altı bin seviyesiyle on beş bin yedi yüz elli yedi seviyesinin arasında tutundu. Bugün de muhtemelen bu bölgelerde stabil bir hareket olacağını düşünüyorum efendim. Umarım altına sarkmaz ama yarından itibaren, hatta özellikle pazartesiden itibaren hareketler yakından ve stoplar yakından izlenmeli. Altına geçelim. Altın dün bir atak yaptı. Bahsetmiştik zaten. Altında bin sekiz yüz kırk seviyesinin üzerine atmasını bekliyorum artık demiştim biliyorsunuz. Ve bin sekiz yüz kırk seviyesinde şu bölgede üzerine atmış oldu. Ee, yani kısa va-, kısa vade için arkadaşlar hedef fiyat tamamlandı bin sekiz yüz kırk bölgesi. Fakat e, yani bin sekiz yüz kırk bölgesinin üzerinde kalacak olursa şuradaki bin dokuz yüz yirmi yedi bölgesi efendim, şuradaki bin dokuz yüz yirmi yedi bölgesi, yani şu bölgelere kadar Atak gelirse de ben şaşırmam. Hatta buraya kadar atak yapmasını da ons altının beklerim. Şu anda long piyasada devam ediyor. Dün de bahsettik. E, buraya kadar bir atak yapmasını da beklerim. Tabii bin sekiz yüz kırkın üzerindeki kalıcılıkla arkadaşlar. bin sekiz yüz kırkın üzerindeki kalıcılıkla bin dokuz yüz yirmi yedi bölgesine kadar bir atak beklerim. E, ons altın taşıyan arkadaşlarımız long bölgede olmaya devam etsinler şimdilik. Buradan hocam bin sekiz yüz kırk görüldü. Yeni bir hedef, e, yani kısa vadedeki hedef görüldü. Buradan short açalım mı diyenlere. Yani ben çok e, açılmasını e, önermiyorum arkadaşlar. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü neden? E, hazır yeni bir atak almış bin sekiz yüz kırk üzerinde birkaç gün kalıcı olacak olursa ons altın yukarıya bin dokuz yüz yirmi yediye kadar e, gözünü dikecektir kanaatini taşıyorum efendim. Bu nedenle risklidir o bölge. Ve geçelim e, ons gümüşe. Gümüşte de biliyorsunuz ilk hedefimiz yirmi üç doksan dört seviyesiydi ve bu bölgenin e, görülme ihtimali yüksek olduğundan dün de bahsetmiştik. Kayıtlara bakabilirsiniz efendim. Hedef bölge burasıydı ve bu bölgenin de üzerine atmış oldu. Bakın özellikle ons gümüşte e, hani geçen hafta demiştim ya, bir tanesi sorsa işte ons gümüşte mi daha çok e, işte te, tercih edersiniz veya ons altını mı, ikisinden birinden hangisinden long yönlü işlem yapacak olsanız hangisini yaparsınız diye soru olsaydı ons gümüşü tercih ederim demiştim arkadaşlar. Geçen haftaki yayınlarımdan bakabilirsiniz. Ve bakın gerçekten de gücünü göstermiş oldu. Güzel de prim yaptı arkadaşlar. Yani yirmi iki otuz dolar seviyesinden alınıp yani burada yirmi dört dolar seviyesinde e, arkadaşlar yüzde onun üzerinde bir primle e, satış yapılabilirdi. Kısa bir zamanda bakın Ocak ayı içerisinde yüzde onun üzerinde bir prim yapmış oldu ons gümüş. Şimdilik long piyasa devam ediyor efendim gümüşte. E, buradan short denenmez. E, hedef yirmi dört seksen gibi gözüküyor. E, daha önce görmüş olduğu bölge şu, bakın Kasım ayında. Fakat oraya kadar gücü yetecek mi bilmiyorum. Çünkü bayağı güçlüydü. Eğer ons altın bin dokuz yüz yirmi yedilere kadar ulaşacak olursa tabii ki ons gümüş de yirmi dört seksenleri görecektir. Fakat kısada ben, benim hedefim görülmüş oldu. Onu da ifade etmiş olalım. Hani böyle şeyleri görünce bizi dinleyen insanları yanıltmamış olmaktan dolayı mutlu duyu-, mutluluk duyuyorum. Neden? Çünkü bahsetmiştik arkadaşlar. Yani şu bölgeden itibaren hedef fiyatın yirmi üç doksan dört olduğundan bahsetmiş ve o bölgeye kadar bir atağın geleceğini e, en azından öngörmüştük ve bu öngörümüzde yanılmamış olduk arkadaşlar. Peki efendim, geçelim Brent petrole. Brent petrolde de biliyorsunuz daha önceden bu yetmiş üç kırk yedi bölgesinden e, bir atak başladığında long bölgeye geçti ve buradan takip edilebilir demiştik. Şimdi iki bin on sekiz tepesinin de üstüne attı. seksen yedi bölgesinde e, üzerine çıkmış oldu. seksen altı bölgesinin üzerine çıkmış oldu. seksen yedi altmış sekiz civarında şu anda Brent petrol hareketini sürdürüyor. E, Fakat üzerine atamıyor gördüğünüz gibi yani. Şimdilik doksan dolarları falan göremedik. Bunun da sebebi şu anda piyasanın tedirgin olması arkadaşlar. Bu nedenle ben Brent petrole çok güvenmiyorum. Yani ons altın, ons gümüşün biraz daha yukarı yönlü hareketlerine güveniyorum ama Brent petrole çok güvenmiyorum. Onu özellikle ifade edeyim. Özellikle seksen altı dolarlara kadar bir hedef vardı ama seksen altı doların üzerine çıktıktan sonra özellikle seksen yedi dolarlarda arkadaşlar çok da işin açıkçası güven vermiyor. Ama her şeye rağmen long piyasa takip edilebilir efendim. seksen altı otuz üç destekli long'da durulabilir diyelim. Peki geçelim günlük bültene. Türkiye'de koronavirüs vaka sayısı yetmiş iki bin altı yüz on beş, vefat sayısı yüz yetmiş altı olarak açıklanmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bankaların, darphanenin ve altın rafinerilerin içinde yer aldığı <clears throat> mekanizmayla vatandaşlarımızın altınlarını sisteme sokmalarını temin edeceğiz demiş. Ee, acaba şey mi bu? Bir ara Büyükşehir Belediye Başkanı mıydı? Nerenin? Erzurum'un Büyükşehir Belediye Başkanı öyle bir şey diyordu ya. Kolunuzdaki bilezikleri getirin, bankaya emanet bırakın. Sonra düğüne gideceğiniz zaman gelin alın, birkaç günlüğüne takın, sonra tekrar getirin bir daha bırakın. Ona benzer bir sistemden bahsediyorlar arkadaşlar. Bakalım detayları ilerleyen günlerde göreceğiz. Ee, ekonomi programının sonuçlarını yaz aylarında daha iyi göreceğiz demiş. Şu ana kadar yüz altmış üç milyar liralık mevduat kur korumalı sisteme geçmiştir. Geçtiğimiz aylardakine benzer dalgalanmalar yaşanmaması için gereken her türlü tedbiri alıyoruz demişler. İran teknik arıza nedeniyle Türkiye'ye gaz arzını on gün süreyle durdurmuş arkadaşlar. Enteresan. Nasıl bir teknik arızaysa ve on gün. Yani. Peki. Miş gibi yapalım bunu da. Ee, A B D Başkanı Biden enflasyonla mücadelenin Fed'in görevi olduğu, olduğunu ve Merkez Bankası'nın parasal teşvikleri azaltma planı desteklediklerini söyledi. on yıl vadeli A B D hazine tahvil faizi gerilemiş arkadaşlar bu haberin arkasından. Beyaz Saray A B D çip sektöründen Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması halinde Rusya ihracata yönelik yeni sınırlamalar uygulamasına hazırlanmalarını istedi demiş. A B D Hazine Bakanı Yellen, Omikron ekonomik toparlanmaya zarar vermez. Memur ve emekliye ek zam teklifi mecliste kabul edildi. A B D Yüksek Mahkemesi Trump'ın altı Ocak kayıtlarının açılmaması talebini reddetmiş. Çin Merkez Bankası gösterge konumdaki kredi ana faiz oranlarında on baz puan indirim yaparak faizi yüzde üç nokta yediye seviyesine çekti arkadaşlar. Volkswagen ile otomobil parça sağlayıcısı Bosch, Avrupa'da pil üretimini arttırmak amacıyla yeni bir ortak girişimde bulunduklarını duyurmuşlar. Hmm, bu güzel bir haber. Benzinin litre satış fiyatına kırk altı kuruş zam yapılmış arkadaşlar. Evet, gözümüz aydın.
Peki ne olacak? Ee, Merkez Bankası bugün biliyorsunuz ikide faiz kararını açıklayacak. Beklenti genel itibariyle piyasada bir değişiklik olmayacağı kararda şeklinde. Euro bölgesi enflasyon verisi açıklanacakmış. A B D'de işsizlik başvuruları açıklanacak arkadaşlar ve Borsa İstanbul'a bu sabah alıcılı başlangıç yapılması bekleniyormuş. Ee, yabancı takasımız yüzde kırk nokta altmış dokuz, onu da ifade edelim. Geçelim şirket haberlerine bakalım neler varmış. A K F, G Y, K P L M, Kutpo ve T E T M T ile ilgili arkadaşlar on sekiz Şubat'a kadar açığa satış ve kredi işlem yasağı getirilmiş. <clears throat> Evet. Bu çimle ilgili bir haber var. Sermaye artırımlarını elde edilmesi beklenen fonun yatırım harcamalarında kullanılmasının planlandığı açıklanmış arkadaşlar. Ee, Hektaş'la ilgili haberimiz neymiş? Sermaye artırımına elde edilmesi gereken fonun kısa vadeli banka kredi kapalı, kapamalarında ve finansal duran varlık edinimi finansmanında kullanıldığı açıklandı. Ee, şimdi bu çim e, nerede kullanacakmış arkadaşlar? Yatırım harcamalarında. Hektaş da diyor ki ben biraz borcum var, borcumu ödeyeceğim. Sonra da diyor finansal duran varlık edinimi, yani mal alacağım diyor. Neyse geçelim. V B T Y Z ile ilgili bir haberimiz varmış. Şirket Türk Hava Yolları e, ile <coughs> pardon beş nokta yedi milyon dolar bedelli e, yazılım bakım hizmeti sözleşmesi imzalamış. Güzel, şirket açısından önemli bir haber. Evet, pay alım satım haberlerine bakalım. Arçelik, Dagi, Edata, Ersu, Hedef Girişim, Logo ve Sahol'da pay alım satım haberlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Pekala efendim, buradan geçelim analizimizin diğer bölümüne. Gram altına bakalım. Gram altın yedi yüz doksan altı seviyesinde. Tabi dolar T L e, dün itibariyle biraz aşağı gelmişti arkadaşlar. E, ama ons altın yukarı çıktığı için gram altın e, bununla paralel olarak yani ne yükseldi ne de düştü diyebiliriz. Şu anda yedi yüz doksan altı seviyesinde hareketini sürdürüyor gram altın. Tabi altta yedi yüz yetmiş altı bölgesi önemli bir bölge. E, bu bölgenin üstünde tutunduğu sürece zaten şu anda long bölgede diyebiliriz ama ortalamalarda kendine doğru çekiyor. Buradan geçelim Bitcoin'e. Evet. Bitcoin, Bitcoin'cileri uzun zamandır bekletiyor. Uzun zamandır hayal kırıklığı arkadaşlar. Ne kadar uzun zamandır? Yaklaşık iki ay olacak. Bakın burada elli yedi bin dolarların altına indikten sonra ki yavaş yavaş böyle sindire sindire indi. Fibonacci seviyemiz elli bir bin doların üzerine bir türlü atamamış ve elli bir bin dolar seviyesiyle kırk altı bin sekiz yüz elli seviyesi arasında arkadaşlar bir git gel yaşayarak yaklaşık bir ay geçirmişti bu bölgede. Alt band üst band şeklinde, alt band üst band şeklinde efendim. Ee, ve acaba nereye kıracak derken şu üç günün sonunda yukarı kırmadı, fake attı ve aşağı kırdı.
Şimdilik kırk bir bin dokuz yüz seviyelerinde hareketini sürdürüyor. Ne demiştik arkadaşlar? Yavaş yavaş ortalamaları kendine doğru çekecek ve çektikten sonra asıl kararını verecek. Şu anda e, yukarı yönlü marjın aşağı yönlü marja göre biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum ki bu bölgeyi kendine bir taban oluşturmaya çalıştığı da az çok görülüyor arkadaşlar. Çok büyük bir sürpriz yapmaz, çok büyük bir haber e, akışı olmazsa Bitcoin'deki benim beklentim, hazır olun söylüyorum. Gerçi daha önce de söyledim ama burada yine kırk bin destekli efendim long bölge takip edilebilir. Ama ne zaman hareket edeceği belli olmaz. Bazen e, bazı hisseler vardır böyle kalır <clears throat> taban bölgesinde. Taban demeyelim de böyle taban oluşturduğu bölgede, o bölge için yani yakın zaman için taban oluşturduğu, kısa vade için taban oluşturduğu bölgede kalır ve bir türlü hareket etmez. İşte Bitcoin de ona benzer hareketler yapmaya başladı. Buradan ne zaman yukarı çıkacak bunu bilemeyiz. Fakat benim öngörüm arkadaşlar yine tabii piyasa çift yönlüdür. Bunu da unutmamak lazım. Biz böyle söyledik diye illa çıkacak diye bir şey yok. kırk bin destekli, tabii kırk bin iki yüz kırılacak olursa stop olunmak kaydıyla arkadaşlar beklentimiz Bitcoin'in ortalamaları biraz daha kendine çektikten sonra bu bölgelerde bir alım fırsatı verdiğini görüyoruz. Long yönlü piyasa efendim takip edilebilir. Onu da ifade etmiş olalım. Bitcoin'ciler için yarın bir daha bakarız. Evet, dolar endeksi doksan beş elli üç seviyesinde hareketini sürdürüyor. Aşağı güzel gelmişti. Devamını bekledik ama olmadı. Tekrar yukarı attı arkadaşlar kendini. Demek ki biraz daha zamanı var onun da. Dolar T L'ye bakalım. E, Dolar T L'de de arkadaşlar on üç yetmiş yedi bölgesi e, yapışkan gibiydi ve bir türlü üzerine attırmadı görüyorsunuz. Ve o bölgenin altında şimdilik hareketimizi sürdürüyoruz, hareketimizi sürdürüyoruz. Hani beklentimiz tekrar böyle on üç kırk beş, tekrar on üç yetmişler, belki on üç yetmiş beşler, tekrar aşağı inip yukarı çıkıp ama orta vadede böyle hareketin biraz daha aşağı yönlü on iki on iki buçuklara kadar inmesini bekliyoruz. Bunu daha önce de ifade etmiştik arkadaşlar. Ve geçelim VİOP'a. VİOP'ta biliyorsunuz bir önceki gün bayağı aşağıya gelmiş, düşmüştü. Dün de yukarı güzel hareket yaptı. Yani yüzde dört civarında bir hareket yapmış oldu arkadaşlar. VİOP. Yani doğrusunu söylemek gerekirse birazdan tabii endekste de paylaşacağız. Şu düşüşten sonra bu kadar büyük yükselişi beklemiyorduk. İkisinden birinin artık sahte olması şart. Sahte olması şart arkadaşlar. iki bin iki yüz altmış bölgesi önemli bölge demiştim efendim. Ee, ve ve biliyorsunuz e, İki gün önce yani salı günü iki bin iki yüz altmış bölgesinin altında kalmıştı. Dün ise bu bölgenin tekrar üstüne attı. Yani iki bin dört yüz sekiz ile iki bin iki yüz altmış bölgesi arasında tekrardan girmiş olduk. Ne zamandan bu yana biz bu bölgenin arasındayız arkadaşlar? Bakın Ocak ayının başından bu yana biz bu bölgenin arasında hareketimizi sürdürüyoruz. iki bin dört yüz sekiz üstte direnç bölgesi, bandın üst kısmı ve iki bin iki yüz altmış bandın alt kısmı. Bandın alt kısmını ilk test ettiğinde kırdı ve üstüne bir sonraki gün atmış oldu. İkisinden biri sahte. Bakacağız hangisi sahte, hangisi fake hareket, bunu göreceğiz arkadaşlar. Yani sahteden kastım da şu, bunlar olmaz manasında değil. Tabii ki olabilir. Hacme de baktığımız zaman çıkışın aslında daha yüksek hacimli olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bunlar olmaz manasında değil. Tabii ki olabilir arkadaşlar. Fakat endeks bu bölgelerdeyken böyle hareketler yapıyorsa bu bir trend hareketi değildir. Yani e, bu bir işte testere hareketidir ve kandırmacadır. Bir gün sonra, yani bir gün önce yüzde altı, beş buçuk altı civarında düşeceksin. Bir gün sonra yüzde dört buçuk civarında çıkacaksın. Yani trend hareketi olmadığı için bir trendde olmuş olsaydık bir günü düştüğünde haber bazlı düştü derdik ve bu sahte bir hareket olurdu. Ortada bir trend olmadığı için arkadaşlar yön belli değil. İkisinden birinin artık e, kandırmış olması lazım. Ya da yani şu düşüşten sonra bu hareketten itibaren, yani dünkü yükseliş hareketinden sonra acaba borsa düzeltmesini yaptı ve yeni bir trende mi başlıyor? Şimdi isterseniz buna Borsa İstanbul'un grafiğinde bakalım. Mesela günlük grafiğe gelelim efendim buradan. Evet, günlük grafikte bakalım. Şimdi burada e, bakın şu bir trendti. Evet, ne yaptık? Bir şey yaptık herhalde. Bir saniye. Evet. Şu bir trendti arkadaşlar. Trendti ve trend burada bozuldu biliyorsunuz. Trend bozulduktan sonra bir testere başladı. Bu bir trend miydi? Hayır, bu bir trend değildi. Bu bin sekiz yüz bölgesinden almış olduğumuz desteği iki bin yüz bölgesine kadar bir mal dağıtım süreciydi. Burada diyelim ki iki bin yüz bölgesi görüldü, mal dağıtımı tamamlandı. Fakat, fakat arkadaşlar bu mal dağıtım süreci tamamıyla bitmedi ve endeksin işte birileri tarafından, hani benim gibi insanlar tarafından değil ama yeni bir trende başlaması gerektiği düşünülüyorsa dünkü hareket yeni bir trend başlangıcıdır. Bu şekilde. Ama yok, işte ondan bahsediyorum. Yani trend değilse bu, bu iki hareketten birinin sahte olması lazım. Yani bu mal dağıtım süreci, şuradaki yaşanan mal dağıtım süreci şöyle şu şekilde diyelim.
E, bu düşüşten sonra tekrar buralardan alınıp ha tekrar çıkıyormuş bak yukarı doğru bir trend başlıyormuş deyip bugün de bir yeşil e, hareketle arkadaşlar işte mumla diyelim pozitif bir günle tekrar mal aldırma, birilerine malı devretme günleri, fake hareketleri, sahte hareketleri yaşanabilir. Buna daha önce de bahsetmiştik. Kısa vadede biz hedef fiyatımızı görmüştük arkadaşlar. Ama piyasanın böyle bir anda çökeceğini de beklemediğimiz için böyle aşağı gelecek, tekrar yukarı çıkacak, tekrar aşağı gelecek. Ama kademeli olarak tepelerin aşağıda, diplerin ise aşağıda olmasını beklediğimiz bir ne yaşamayı görüyor, e, bekliyoruz arkadaşlar. E, aşağı doğru iniş bekliyoruz. Hani ben illa insin demiyorum. Bazı prim yapmamış hisseler var arkadaşlar. Onlar tabii ki e, bu dönemde belki de prim yapacaklardır. Yani kimse bana kızmasın. Fakat bin sekiz yüzdeki yani şu bölgede biliyorsunuz arkadaşlar bir alım fırsatı demiştik. Yani bu çöküşe e, yakalandıysanız veya yakalanmadıysanız, yakalananlara zaten yapacak bir şey yok ama yakalanmayı bu bölgelerde elinde nakit olanlar alsınlar ve para kazansınlar demiştik arkadaşlar. Ve alınıp para kazanıldı bu bölgeden. Artık şimdi de diyoruz ki her ihtimale karşı artık iki bin yüz bölgesi kısa da görüldüğü için buradan itibaren takip edilmesi gereken e, ort-, kısa orta vadedeki hareketlerimiz ne yazık ki biraz daha short yönlü, biraz daha aşağı yönlü olmalı. Yani dünkü yüzde üçlük bir yükselişten sonra bu cümleyi kullanmak e, çok da e, yani mantıklı değil. Belki kızıyordur dinleyen arkadaşlar ama yani biz gördüğümüzü, yani ben kendi adıma gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Yani ben kendime güvenip de bu bölgelerden e, yeni mal alımına girmem. Ha, iki bin yüz bölgesinin üzerine atar. Üzerinde iki gün kalıcılık sağlarsa o zaman şunu düşünmeye başlarım. Evet, şurada görmüş olduğunuz iki bin dört yüzün üzerine de atmak üzere bir hareket başlıyor derim. Ama iki bin yüz bölgesinin üzerine atıp en az iki gün kapanış almalı. Ondan sonra evet deriz. Yani yeni bir trend başlıyor. Az önceki trenddeki, e, kullanmamdaki amaç da buydu arkadaşlar. Peki efendim, e, sözü fazla uzatmayalım. Hemen rakamlarımızı verelim. iki bin otuz üç bölgesi. Şimdilik üzerinde kapattık bu bölgenin. Saatlik ortalamamız. Ortalamaları biraz kendine doğru çekmişti. Zaten çekmesine gerek kalmadı. Gün içerisindeki volatil hareketten sonra iki bin otuz üçlerin üzerinde de kapattık biliyorsunuz. iki bin otuz üç iki bin otuz beşin altına tekrar inmediği sürece şimdilik sorun yok. iki saatlik veya dört saatlik kapanış almadığı sürece. Fakat bir testere çalışacak olursa arkadaşlar bu bölgenin altına iner. iki saat kapanış alır. Daha sonra tekrardan yukarı da atabilir. Aşağı indiğinde aman yıkılıyor deyip panik satış yapmaya gerek olmadığı gibi yukarı çıktığında tamam trend başladı deyip yüzde yüz mala girmenin de bir manası yok efendim. Onu da izah etmiş olalım kıymetli arkadaşlarımıza.
Peki iki bin otuz beş bölgesini bugün gün içinde e, dikkat edeceğiz diyelim. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese bol bereketli, güzel bir gün, e, bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.